Sen yine izle de ben yargımı dağıtmış olayım. Sen yine de izlemeye devam ki. <laughs> Şaka be öf, yürü git, sana mı muhtacım? Chatten gaz aldım şu an. Ha arkandayız falan yazdılar. Yürü git be, sana mı muhtacım ben? Doğru söylüyorsunuz chat. Doğru söylüyorsunuz. <laughs> Doğru söylüyorsunuz chat. Bu ne olaki? Yo değiliz. <laughs> Yo. Yo. Kısaca fuck off. Doğru. Bıbı. Bıbı mı? Hayır arkamdasınız. Bıbı spam. Arkamdasınız. Arkamdasınız. <laughs> Küfür etmeyin. <laughs> Bıbı. Hayır küfür etmeyin. Bıbı da demeyin. <laughs> Allah'ım ya. Biz iyi gün dostuyuz. Aynen. Yapmacık diyenler +1 mi? Ya chat. Yapmacık diyenler +1. Yapmacık diyenler +1. <laughs> +2. Ya, biliyordum böyle olacağını. Biliydim böyle olacağını. <laughs> Şu ayı gibi şanssızım şu an. Gerçi şanslıyım ya. Ayı şanslı. +1. Adam öldü. Ne +1? Bu ne olaki? Neyse Anna arkandayız kalp. Hadi devam ki. <laughs> Anna yayın aç.
20 bin bit göndermiş. Şükrü çok geçmiş olsun. Yardımcı olabileceğim bir şey olursa Discord'dan yazarsın. Ferit adamdır. Kemal Oç demiş. Teşekkürler Can.
<laughs> Bunu gördük geçen.
Oğlum Kemal Oç demiş. Oha 20 bin bit mi? Kemal ne orospu.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Abi çok fena. Ben bunu kullanırım ha. Ben bunu kullanırım ha. Çok iyi ya.
Sosyal medya için var. Müzik ve video için var. Kesin bunu Vodafone akrabaları için yaptı. Ama Horizon 2004'ten kaçmaz böyle şeyler. Anneciğim! Anne! Ne oldu? Ne böyle? Anne! Oğlum çoraplarını atma.
<laughs> Ben ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bu ne be?
Niye takılıyor? Anne boş ver ya. Niye takılıyor böyle? Anne lütfen ya. Anne! Anne!
<laughs> Başınıza geliyor mu hiç böyle şeyler? Anne baskını. Ben sırf başıma böyle bir şey gelmesin diye arkada hep yayına girerken kapıyı kilitliyorum, biliyor musunuz? Yo mu? Ha tamam, o zaman devam.
Baba dedi baba. Anne dedi. Babaanne demiştir o. Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Yani
Aşk Urfa'da yaşanıyor güzelim.
Güzelim.
Urfa bana ben Urfa'ya.
Onam gidiyor.
Seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Ben zaten Halil.
Ya 100 kere falan gördüm.
Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa bakalım mı? Ne? Uçağa diyorum. Ne? Ne?
Kayu neredesin?
Eruhlu hoş geldin biraz. Nasılsın, iyi misin babacan?
<laughs> O ne ya? Ne oldu, ben anlamadım, oradaki civcivin çıkmasına ne var ki? Civcivin çıkmasına nasıl bir sorun olabilir ki? İsyankar saf anla. Saf, civciv. Neyse geçiyorum çünkü Keloğlanlar saçma diye biliyorum. Keloğlanlar saçma diye biliyorum, o yüzden hiç sormadan geçiyorum.
Nereye gittiğinizi sanıyorsunuz bayım?
Kes kes.
<laughs>
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Ne?
1.98 boy var mesela. Sen kaçsın?
Ben 2.5'im.
Ay maşallah. Yani işin zor.
1.65 boyu var mesela. Sen kaçsın?
Ben 1.10'um.
Yani işin zor.
Abi bu videoyu ilk gördüğümde evde sesli kahkaha attım. <laughs> İkinci gördüğümde gene evde sesli kahkaha attım. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi ya. Gerçekten o kadar güzel olmuş ki.
1.98 boy var mesela. Sen kaçsın?
Ben 2.5'im.
Ay maşallah. Yani işin zor.
1.65 boyu var mesela. Sen kaçsın?
Ben 1.10'um.
Yani işin zor.
Abi çok iyi ya.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak?
Ay bu ne ya?
Memlekette böyle bir karpuz geldi mi burayı terk ederim ben. O kim bu beyaz çıktı diye gelsin yanıma. Nerede o? O beyaz çıktı diye yanıma gelsin. Bu beyaz değil abi. Bu beyaz değil.
Beyaz.
Bu karpuz beyaz değil. Ya buna bile bakabilirsen bunu. Bu karpuz
Epey. Oo, Anna yayına gelmiş ki. Anna yayında.
Hey Dad, did you know? What are you doing?
I'm trimming my face.
That's mine.
Yeah, I know. I'm just borrowing it.
It's not for your face.
What is it for?
Did you read the box?
Gülsem mi gülmesem?
Allah vefat edenlere uzun ömürler versin. Aynen öyle. Allah vefat edenlere hayır. Lan!
<laughs> Aa, ben de anlamadım başta. Ben de anlamadım başta. Allah vefat edenlere uzun ömürler versin. Bana da böyle donate atın.
No.
Ya çok tatlı. Keşfetmiş. Tamam. Sabaha kadar bunu mu izleyeceğiz? Evet, çok tatlı. Tamam, çok tatlı. Ha, adam sıkıyor. Bir saati geçti.
Geçiliyor.
Smart Anna mı?
Genelde görüyoruz ya.
Ben kedi kendi yaklaştığında su kendi sıkıyor sandım. Sümük altı. Vallahi yemin ederim burnumdan sümük çıkacak diye yayının ortasında o kadar korkuyorum ki. Çünkü o kadar çok burnum akıyor ki şuradan şıkır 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 akacak diye çok korkuyorum. <laughs> Yani ıy, Anna, kusacağım artık yeter. <laughs> Anna, <laughs> Çıktı zaten.
Gelip bir araba çarpsa
<laughs> Iy, ne kadar çirkinsin Anna. Iy.
size burada.
Keşke inşallah.
Keşke.
Оставайтесь дома и будьте в безопасности.
Stați acasă, fiți în siguranță.
Bleibt zu Hause, seid sicher und bleibt gesund.
خليك في البيت، خليك آمن.
Kuzey Güney bölüm 30 dakika 15.
<laughs> Neydi Kuzey Güney dakika 10-15? Ne orada 15. dakika? İşte o. Ne bileyim. Aç. Kuzey Güney. Ya bana bunu açtıracak mısınız gerçekten? Kaçtı Kuzey Güney? Kaçıncı dakikaydı? O, bölüm 30. Dakika 15.
Benim derdim Güney değil Ali. Ben Simay haysiyetsizini nasıl bulacağımı düşünüyorum.
Ve ne bu? Dakika.
İşsiz Anna.
Abi araba hazır.
10-15.
Babam geliyorum.
Nereye?
Birkaç günlüğüne yurt dışına çıkacağım.
Bölüm 10. Ya yalan söylemeyin, bir dakika, bölüm kaç? Bir dakika, ben kendim geri sayayım. Ben niye sizin aklınıza güveniyorsam? Aha, tam da bizim sahne gelmiş.
Kuzey Güney bölüm 30 dakika 15.
E tamam, onu açtım zaten. Niye bana yalan söylüyorsunuz? Bölüm 30 dakika 15 işte, hiçbir şey yok.
Beni burada yalnız mı bırakacaksın?
Ben sizden artık çok yoruldum ya.
Restez chez vous et soyez vigilants.
Evde kal, güvende kal.
Yolculuk nasıldı?
Eksi bir değil.
Ha, good.
Dün gece biraz
Ay bu müzik tam bu adam.
Tokatladı mı?
Evet, yaramazlık etti.
Ne yapıyorsun oğlum?
Beni başka yetkili birine bağla sen.
Şu an
Ben derdimi çözdüm, sen bana yarak yarak konuşuyorsun ya.
İlyas Bey, bir dakika beni dinler misiniz? Şu an
Yemin ederim geçen internete şey girdiğinde ben de aynen böyle konuşuyordum. Ya tabii sonra dedim kusura bakmayın sizden özür diliyorum dedim. Sizle hiçbir alakası olmadığını biliyorum dedim ama kimle alakalıysa ona iletir misiniz dedim.
En yetkili kişi benim.
Amına kodumu konuşmasını bilmem pezevenk.
<laughs> Ya yok artık ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Korkacak korkacak ne eksi. Salak eksi.
Sevdiği renk hangisi?
Daha bugün korku oynayacağız arkadaşlar. O yüzden lütfen korku limitlerimizi şimdi doldurmayalım. Yok, ben şöyle bir şey bekliyordum. Aslında beklentim vardı, bu kadar değildi tabii. Beklentim şeydi, kadına bir şey, yani kadına gidecek mesela hani böyle tuhaf tuhaf şeyler oluyor ya. İşte bir şey fırlatacak ya da kadına ne bileyim, ben de niye bu kadar şiddet şeylisiysem yani bu tarz bir şey bekliyordum.
Yeşil.
Girmeyin.
En sevdiğim renk sarı.
En sevdiğim renk beyaz.
Bir karar verin amına koyayım be.
<laughs> Bu ne ya?
Sen o kadar
Ne ki bu? Akım bu akım. Ha akım. Eşlerine yapıyorlar. Ha okey. Aynen. Bu bir doğruluk bu. Bunun doğruluk payı çok yüksek biliyor musunuz? Korku filmi aç, korku filmi değil, korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Resident Evil dedik ya işte.
<laughs> Can parçası.
Niye burada?
Ay parçası.
Oo, minnacık çocuğa niye böyle bir şey yaptınız ya? Anna vs Chat, Resident Evil işte.
Why are you staring at the bomb? Dude, just defuse the bomb. Stop staring at it. What the fuck is wrong with
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir doz, bir doz alalım. Bir doz alalım. Neydi adı? <laughs> Neydi adı? Hemen, hemen. Adam o mu? Ha, görmedim. Görmedim. Grey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız siz? Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
geldiniz.
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin TRT'ci.
Yurdum temsili.
Hiç gelmemiş.
Sizin TRT'ci.
Ondan çok heyecanlıyım.
Maşallah.
Hava.
Ne iş yapıyorsun sen?
Çobanlık yapıyorum.
Kaç seneden beri çobansın?
50 sene oldu. Ben 55 yaşındaydım.
Ya çok tatlı.
15 yaşındaydım. Çobanlık başladım.
15 yaşından beri çobansın.
15
Ay hadi
Şimdi
yaşında.
bakalım.
koyunların da burada.
Bu benim değil arkadaşlarım. Benimki tam aşağıdadır.
Peki koyunları çağırsan gelirler mi?
Bu benim değil.
Ha, oraya gitse hemen geliyorlar.
Bunları çağır ama.
Ya bunlar gelmiyor.
Gel deneyelim gel.
Bunlar gelmiyorlar.
Niye gelmesinler?
Bunlar gelmiyor diye gene çağırıyor.
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki 50 senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Yas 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 yas.
Ay
Abi hayvanlarda hareket yok.
Emin.
Kıpırda.
<laughs> Ya dayı çok komik ya. Break de aynen.
Allah belanı versin. Kovaya su koy lan. Kovaya su koy da dök.
<laughs> Ya, yazık babaanneye.
Ne kadar terbiyesiz kız.
<laughs> Ne? Yok artık. <laughs> Bunu görmüş.
Hayır.
Ya bir de arada birkaç tane chatte görüyorum. Şey yazan var. Çok komik yazan var. Ya çık git.
Uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Allah Allah.
Allah kabul etsin.
Çok komik.
Amin. Türk milletinin
Aynen, bravo chat. Bravo chat. Hepiniz bir ağızdan aynen.
hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Evet dayıcım, yalnız kafan karıştı galiba.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown. Sona kalan hero. Köpürürsün bulup bulup. E burası merkez. Fight Club.
<laughs> Çok iyi.
Hello.
Hello. Çok komik.
Good, thank you. What's your name?
Ellie.
Ellie, where are you from?
Diyarbakır.
Ne?
Kimin çocuğu seni bak. Puh, atma. Sikik. Puh. Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Puh. Amına koydumun namussuz, haysiyetsiz iblisi seni.
Teşekkür ederim.
Mürsel Mürsel.
Çok sıcak.
Evet, çok sıcak.
Ne?
Bu yanlış mı?
Çok sıcak. Anna kalp Mürsel bence de.
Mangal yapıyoruz. Tamam, bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Kaşar da koyuyor. Güzel. Ne yapacak? Hamburger yapacak. Okey. Marul, domates, ketçap. Tam bir sıkıntı yok şimdilik. Ne olacak ki? Dışarı gidiyor. Kesin bir şey yapacak. Hayır, ineği verme. Dur dur.
O neydi? O neydi? O program neydi? Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Bu kim?
Mürsel, düğüne hazır mısın?
<laughs> Aa, Anna? Mürsel? Mürsel?
Mutlu musun?
Evet, yes, I am happy.
Mutlu musun?
<laughs> Allah Mürsel ya.
Get ready to click. You're going to click on the right answer. You have 30 seconds, chat.
30 saniyeniz var.
Please begin clicking. Is it A, B, C, or D? Morph suits, track suits, cha-cha real smooth, or denim? Chat, please stop clicking on her tits. It's not, you're not helping her. In the slightest.
Böyle bir şey dedi mi gerçekten?
66% say cleavage.
Bu gerçek mi?
Okay.
Oh, Christ on a log.
Ya yok artık ya, çok ayıp. Çok ayıp. Drop. En komik canlı yayın gafları. Dur ona geçmeden önce bir bakalım, bizimkiler bizden bir şey istemişti. Yo, 4. ay çıkramız kutlu olsun. K seni seviyorum. Deniz abla. Deniz pardon. Bahadır selamlar. Kuyaşı da selamlar. Teşekkür ederim. 4. ayın kutlu olsun Anatolia. Öpüyorum seni. Ablacığım selamlar, iyi bayramlar. Zeynep Melis doğum günü kutlu olsun dersen çok mutlu olurum. Mümkünse tam ekran çok iyi olur. Teşekkürler. Ya şu an tam ekran yapamam ama yani istersen sonradan tekrar tanıtım ama Zeynep Melis doğum günü kutlu olsun.
Kutlu olsun. Çok yapmacık durdu. Zeynep Meliş'im doğum günü kutlu olsun. <laughs> 200 bits göndermiş Suni. Hiçbir şey yazmamış. Ali Rıza 3 TL göndermiş. Anacığım bunlar benim videolarımı kopyalıyorlar. Sonra benden önce sana atıyorlar. Sen de çaldım sanıyorsun. Pü yazık kafana.